Siyahi arkadaşlar. Biz ırkçı değiliz, biz Türk'üz. Biz ırkçı değiliz, biz Türk'üz. Biz Türk'üz. Biz ırkçı değiliz, biz Türk'üz.
Vallahi böyle gönderiyor yabancıları. Memleket biraz ferahlasın, ferahlasın, ferahlasın. Bu nedir karma karış? Bu nedir karma karış?
Pekala. Bir soru daha.
Zafer Partisi Ümit Özdağ'a rağmen neden yükselecek diye bir yazı kaleme aldılar ve ben de bunu görür görmez yine onları kaptım. Kimlerle konuşacağız? Abdullah Esin ve Mehmet Yaşar Altundağ.
Bu parti sadece bir şahıs partisinden ziyade veya belli bir siyaseten boşluğu doldurmaktan ziyade bir akımı, yükselen bir dip dalgayı temsil ediyor. Bu yüzden zaten ele almıştık. Dediğiniz gibi birincisi göçmen gerçeği var Türkiye'de ve Zafer Partisi bu meseleyi sahiplenerek bir noktada da tüm diğer büyük muhalefet partilerinin aksine bu meseleyi ana akım siyasete taşıyarak aslında büyük bir fark yarattı. Siyasetin bunun üzerine kurdu.
Bu aslında tüm dünyada da böyle oluyor değil mi? Önce aşırı, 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 aşırı partiler taşıyor. Sonra diğer ana akım partilerde bir şekilde bir yerinden sahipleniyor.
Evet, aslında merkezi kendilerine doğru daha radikal sağ, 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 daha radikal sağ doğru kaydırabiliyorlar ve yani bir başarı olarak tanımlayabileceksek asıl büyük başarı da bu.
Zafer Partisi'nin milliyetçiliği biraz daha farklı herhalde.
Şimdi dünyadaki aşırı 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 sağ aşırı sağ aşırı sağ baktığımızda iki tane önemli nokta görüyoruz. Birincisi sistemden dışlanmış hisseden insanların reaksiyoner bir şekilde oy verdikleri partiler. Diyorlar ki Avrupa'da, Amerika'da, Avrupa'da, Amerika'da, Avrupa'da, Amerika'da, Avrupa'da, Amerika'da, Avrupa'da, Amerika'da, Avrupa'da, Amerika'da, Avrupa'da, Amerika'da. İkincisi göçmen meselesi gibi daha kültürel anlamda progresif, ilerici ajandalarda ciddi bir karşı çıkış içerisindeler. Bu işte göçmenlerin topluma zorla kabul ettirildiği düşüncesinden başlayın, işte sokak hayvanlarının insanlarla beraber yaşayabileceği düşüncesine kadar birçok konuda kültürel anlamda tepki koyuyorlar, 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 koyuyorlar. Amerika'da mesela, Amerika'da mesela, Amerika'da mesela, Amerika'da mesela, Amerika'da mesela, Amerika'da mesela, Amerika'da mesela. Çünkü Güney Kore'de mesela aşırı mesela aşırı mesela aşırı mesela aşırı mesela aşırı mesela aşırı sağ diyebileceğimiz feminizm karşı siyasette çok yükseliyor. Bu dünyada bir trend. Özellikle aşırı sağ, aşırı sağ, aşırı sağ, aşırı sağ, aşırı sağ, aşırı sağ gençler arasında, erkekler arasında yaygınlaşıyor. Peki niye? Peki niye?
Peki niye? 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 Biz dedik ya, imtiyaz kaybeden toplumlar, imtiyaz kaybeden gruplar bu tarz reaksiyoner partilere veriyor. Bir erkeği düşün, genç erkeği. İyi eğitim almamışsınız, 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 iyi eğitim almamışsınız. Biz mesela bunu Weimar Almanya'sında da gördük. Yani Nazilerin yükseldiği dönemde müthiş bir toplumsal yozlaşma olduğu fikri vardı. Bunlar yozlaşıyor, bunlar ahlaksız, bunlar cinsellik düşkünü, bunlar toplumun en ufak değeriyle de ilgilenmeyen insanlar diye diye toplum içerisinde müthiş bir reaksiyon kabardı.
Son dönemde doğrusu çok fazla salakça şey duymuştuk ama bu kadar salakçası kolay kolay söylenmez, söylenmez, söylenmez.
1, 2.
Canın cehenneme! Canın cehenneme!
Son vermeden, son vermeden, son vermeden.
Koymaya hazır mıyız? Koymaya hazır mıyız? Koymaya hazır mıyız?
Söyleyecek çok şey var. Ancak anlaşılan, kitaplarımı ve konuşmalarımı dikkate almamışsınız. Hatta hiç dikkate almamışsınız. Sözde çağdışı ekonomik modeli tespitine, doğrusu kıçımla güldüm. Zafer Partililerin sözde az eğitimli olduğu iddiası, komik ötesi. Çünkü durum tam tersi.
Son verirken
Aşırı sağ. Hemal olduğunuz, seçtiğiniz kelimelerden belli, tıpkı kankanız HDPKK, dem PKK çetesinin mecliste okudukları Amerikancadan Türkçe'ye çevrilmiş konuşmaları gibi. Sizi gidi iğrenç emperyalist uşakları sizi.
1, 2.
Evet. Bugün bu kadar. Devam gelmiş eksenli. Burada nokta koyuyoruz.
İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.